<clears throat>
Ne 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 ne
Suyu iç, dökme. Yapma. İç. Hayır, iç iç, elleme.
ne ne ne
Ne yapıyorsun? Yıkıyor musun? He? Yıkıyor musun?
ne ne
Yıkıyor musun şu anda?
Mehmet dedi, Mehmet oldu. Evet, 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 evet.
Yıkıyor musun? Lan ne yapıyorsun? Yapma oğlum öyle. <clears throat>
Gidiyorum.
He?
Gidiyorum.
Yıkıyorsun.
Bitti.
Bitti mi? O suyu oraya koyar mısın oraya?
De, de, epey de yapacağım.
Hı? Onu neyi yıkıyorsun? İtfaiye mi?
Doğru, doğru da. Doğru da.
<clears throat> Yapma, o girmez.
Doğru ceviz.
Otobüs mü? Otobüs de girmez.
Doğru.
O hiç girmez. Girmez, o girmez. Yavaş. Girer mi oğlum, o ona girmez.
Bunu.
O da girmez. Girer biraz. Aa, dökeceksin suyu, dökeceksin. Suyu dökmezsen iyi olur.
Anlıyor.
Oğlum.
Doğru.
Yapma, suyu döktün. Döktün işte suyu. Ne oldu şimdi? Bardağı kaldır dedim ben sana. Ne oldu şimdi?
Biraz doğru acı mı? He?
Ney?
Acı mı?
Su mu?
Acı mı?
Yok yok, alma su.
Yardım.
Hayır, içmeyeceksin, yalan söylüyorsun.
Gitti. Su, suyu getirmeye gittin değil mi su? Su mu getirdin yine? Hep babaannen kızacak ama.
Yemeye.
Kızmayacak mı? <clears throat> Ya yapma, yıkadın ya. Tamam bitti. Masanın üstüne koy bardağı.
Ee.
Masanın üstüne koy da arabaları sürelim. Ha öyle sürelim. Bardağı kaldır.
Hı?
Bardağı kaldır. Elini batırma.
Döneceğim.
Hadi Kerem.
A a a a.
Kerem bardağı kaldırır mısın? Bardağı dökeceksin. Bardağı kaldır. Kalk ayağa kalk. Hayır. Bırak. Olmaz o. Kerem kalk, bardağı oraya koy. Masaya koy. Hadi. Elini çıkart. Hadi oğlum. Arabayı sürelim. Onları koy oraya, otobüs süreriz. Kamyonu süreriz. Hadi. Hadi. Bak kamyonla şimdi suyu dökersin. Dökeceksin.